Time to play the game. Time to play the game!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Overwatch'a yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Overwatch'a hoş geldiniz yazıyor. Delileri indir diyoruz. Videoya geçmeden önce video beğenip soldan abone olması, abone olmayı, videoya geçmeden önce videoyu beğenip soldan abone olmadıysanız da abone olmayı, aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Hala Instagram'ım kapalı arkadaşlar. Sikeyim böyle Instagram'ın yeni e, şey sistemini. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir rezillik yok. Bütün Instagram yetkililerine sesleniyorum. Sizin yapacağınız sistemi delilleri incele diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım, bu arada arkadaşlar sakalları kestim, dedim ki amına koyayım. E, kamerada baktığımda kendimde e, daha yaşlı gözüküyorum. Dedim biraz daha keseyim. Şu an yani en azından daha. Arkadaşlar bu arada hep kulaklığımı soruyorsunuz. Kırık arkadaşlar, bakın kırık. O yüzden böyle boşluk oluyor. Yani buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet, şüphelimiz geldi. Şorta hızlı bir şekilde ilerliyor kendisi. Shift'e bastı. Ve yarra yedi. Bir tık bir valek sezdim. Bir tık ama fazla değil arkadaşlar. Bir tık. Kim lan o? Kim oğlum bu? Yok kardeşim, işim var. Overwatch'tayım. İzliyorsan. Evet, şüpheli şu anda ne yaptığını, ne oluyor amına koyayım, ben onu anlamıyorum şu anda. Short'tan bir adamın öldüğünü gördü. Yeni kalktım arkadaşlar bu arada. Derseniz abi yeni mi kalktın? Evet, yeni kalktım. Bakalım vuracak mı? Oo, güzel bir pref attı. Yani hileyi belli etmemeye çalışıyor. Ee, ama yani Valek var gibimsi. Evet, yine short'a gitti. Üçüncü el short'a gitti. Biraz volümü kısmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü canım öyle istiyor. Evet, güzel prefire. Böyle bir şey yok yani. Biraz değişik. Değişik tabii ki. Bir daha geliyor bak adam zınk. Yani böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok. Evet, şimdi arka adam midde biri var ve öldü, tamam. Yani ben bir ek abicim gelmeyeceğim lan, gelmeyeceğim. Bir ek sezdim ama bakalım ya ilerleyen vakitleri. Short'tan geldiklerini biliyor bak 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 bak. Adam çok dikkatli. Çok dikkatli. Dın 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 dın. Ve yedi. Bu adamda Valek var abi. Valek var belli. Onun bu adam hack diye reportlanmış. Büyük ihtimalle geçen elden reportlanmış. Adam short'tan geldi, iki kere vurdu ya. Evet, short'tan gördü. Abi bu adam hileyi kullanamıyor amına koyayım ya. Mal lan bu adam. Oğlum ya.
Bir tane Mevlana gelsin de video çıksın dedim. Mevlana geldi, ağzımıza sıçtı, vıttıra gitti falan diyeyim ya. Zın. Yerdeki A W P aldı. Bakalım ne, neler olacak. Adamın bak sağda olduğunu biliyor ya. Böyle bir şey yok ya. Yok, böyle bir şey yok. Bu adam yüzde yüz hile. Yani bir bakarsın amına koyayım. Tam saniyesinde de orada durmazsın bu arada ya. Çok rahat. Aşırı rahat bak. Biliyor tabii amına koyayım. Aa diyor bomboş buradan ben gideyim, bir şey yok zaten. Kapının arkasına bakmazsa bu adam hile. Al. Bu adam hile. Bak gördüler. Yine öldü amına koyayım. Yok sen var ya avarelsin, avarel. Bu adam Valek var arkadaşlar. Ee, gerisi var mı Allah bilir. Bak biliyor, bak gidiyor. Aa buradan biri geliyor, ben onu vurayım. Bak duvar dibi geliyor. Zıng, birini vurdu. Duvar dibini bak biliyor. Bak bilerek çıkmıyor. Bak zıplayarak gördü. Ya sen var ya harbi karaktersiz bir insansın ya. Hareketlere bak, hareketlere bak amına koyayım ya. Ee, nişan desteği yetersiz delil. Görüş desteği şüpheye bırakılmayacak şekilde yetersiz delil, yetersiz delil, kararı bildir. Bu adam hile arkadaşlar. Neden mi? Bunu hak ettin.
Götüne sokacağım. Çünkü bunu hak ettin.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim, deli diyorsunuz.
altı dakika oldu. Onu uzatmak için elimden geleni yapacağım ve yoldaş giriyorum. Videonun içinde video. Oğlum ya. Size dünyanın en güzel bir şeyini göstereceğim. Hazır mısınız? Bunu burada, bak bunu bu videoluk burada tutmak istiyorum, size doğru dönecek şekilde. Bu videoluk Triple H'in burada olmasını istiyorum. Triple H adamdır. Triple H onunu sikeyim bak, tam çıkmadım, tam çıkarken adam beni vurdu. Hello. Türk müsün kanki?
Where are you from?
I am from Turkey. Drop clear. Ananın amı. Hatta direkt drop. Ben drop'tayım. Bu adam nerede? Long'da. Aa, abi, aa. Evet arkadaşlar, Triple H'i buradan yok etme vakti geldi. Çünkü Triple H benim biraz dikkatimi bozdu. Triple H ana... Go, go, coming.
Yes.
Help me, come on, blue, alo. How old are you?
Fourteen.
Çocuklarla oynuyorsunuz. Anın özürlü takımı amına koyayım. Yarrağı yersin böyle. Hop. Ne var burada? Nice. Tamam bak.
Yeah.
Ya niye ben bana hiç böyle adam akıllı takım arkadaşı gelmiyor da yani böyle sik kırıkları geliyor. Ne oynanır? Side, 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 A W P, side. Let's go rush. Go rush. A W P amına koyayım ya. Go rush ya. Nice. Abi adama rushlamasını ben söylüyorum ve o alıyor. Easy amına koyayım ya. Nice.
Böyle düşürürler seni. Bu kadar ya, bu kadar ya. Sakin ol, al amına koyayım bak. Çocuk, kendine gel. Tut. Sadece tut amına koyayım. Um, I'm going to long. Nice, nice try. on dört yaşında bir takım arkadaşımla yapacağım bu arkadaşlar. Yani benden daha iyi oynamış olabilir ya. Benden daha iyi skoru olabilir çünkü adam şans. Gördünüz ya. İlk L T'de gördünüz adamlar neler ya. Like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hala Supreme'de kaldık. Ne çıkıyoruz ne iniyoruz. Ana ne avradını böyle işin. Disconnect nerede? Disconnect.